Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni hayatta kalma crafting oyunumuz Forager'ın yeni bölümüyle sizlerin karşısındayım. En son geçtiğimiz bölümlerde bayağı bir gıda bulmakta problem yaşamaktaydık. Biz de bu gıda problemlerimizi çözebilmek adına bol bol balık tutabileceğimiz yerler yapmaya başlamıştık. Aynı zamanda gıda problemimizden dolayı verimli bir şekilde çalışamıyorduk. Çünkü e, bizim elemanımız aç karnına pek çalışamıyor idi. Ve etrafta da bol bol bitkiler var, bol bol e, malzeme toplayabileceğimiz yer var. İki tane birden balık yakaladık bu arada, harika. Toplamda dört tane balığımız oldu. Bu ne demek? Birazcık daha çalışabileceğiz demek. Ee, tabii ki balık toplarken de, tuttuğumuz balıkları toplarken de enerji puanı harcıyoruz. Şimdi e, ben şu balıklardan bir miktar tüketeyim. E, zaten üç tane balık benim enerjimi aşağı yukarı fulllemeye yetti. E, yukarıda sanki sürekli balık tutmuşum gibime geliyor ama. Şöyle birkaç parça ağaç keselim. Kömürleri falan toparlıyorum. Odunları toparlıyorum elimden geldiğince. Ee, çiçek, börtü, böcek, onları da toparlayacağım. Ee, ne işe yarayacaklarını bilmiyorum ama ileride illaki işe yarayacaktır. Biz bu bölüm içerisinde crafting yeteneğimizi arttırmaya çalışmalıyız bence. Level almamıza zaten çok çok az bir zaman kaldı. Balıkçılığı arttırabiliriz aslında. Balık tuzakları balıkları yüzde elli daha hızlı yakalayacak ve pişmiş balık üretimini mümkün kılacak. Bence bunu gerçekleştirmeliyiz. Çünkü şu an tarla tapandan ziyade gıda ihtiyacımızı e, bence balıklar üzerinden karşılamalıyız. Bu yüzden ben elimden geldiğince hızlı bir şekilde seviye almaya çalışacağım. Ki e, evet, sanki balık tutuldu gibime geldi diyecektim. Evet, balık tutulmuş. Güzel. Şu kenardaki ağaçları da keselim. Acaba yeni bir balık tutma yeri inşa edebiliyor muyum? Hemen ona bakacağım. Bu arada babuşlar, hızlı bir giriş yaptık videoya. Umarım izlediğiniz seri size keyif veriyordur. Keyif alıyorsanız lütfen beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Sizlerin beğenisi beni daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Ve beşinci seviyeye ulaştık bile. Yalnız envanterimde ne kadar fazla taş var ya. Envanterimde hakikaten çok fazla taş var. Şöyle balıkçılığa bir ilerleyelim. Çünkü gıda ihtiyacımı karşılayabilmek istiyorum artık. Balıkçılıktan sonra avcılığa yönelebiliyoruz. Avcılar ok ve yayı açıyor, aynı zamanda pişmiş et yapmamıza mümkün kılıyor. Ve aşçılık yeteneği de tencere, şeker pancarı, mayonez ve peyniri açıyor. Tabii benim bunları elde edecek şu anda bir durumum yok maalesef. Ee, para sistemi, ocaklar her seferinde fazladan dört para üretir. Para sistemini almadan para basmaya başlamayalım. E, depolama sonucunda da mahzenin kilidini açıyoruz. Büyü de perileri bulmamızı sağlıyor. Periler ne işe yarıyor inanın bilmiyorum. Ve e, endüstriye henüz ilerlemedik ama endüstriye de kısa sürede ilerleyeceğim.
Zaten şu an e, endüstriden ziyade daha çok materyal toplama ve hayatta kalabilmek için gıda üretmeye yoğunlaşıyorum. Etraftaki ağaçları keselim. Şu an için yapabileceğimiz en mantıklı hareketlerden biri bu olur. Çünkü ağaçlardan nektar düşme ihtimali var. En azından bir parça da olsa gıda toparlayabilmiş oluruz bu vesileyle. Çok sağlam odunum ve pamuğum var ama dediğim gibi bunları şu an işleyemiyorum. Ve maalesef nektar gelmiyor. Maalesef nektar bulamadık. Ver bakalım balığı. Artık balıkçılık sayesinde çok daha hızlı yapabiliyoruz işlerimizi. Balıkları şöyle bir yiyelim. Yalnız balıklardan sonra tüketebileceğim yiyecek kalmıyor ve benim e, dalyan inşa edebilme imkanım var mı? Aha da var. Güzel. Beşinci balık toplama yerini de yaptık. Ama şu şeyin arkasından geçememek beni bir parça sinirlendiriyor ya. Ama dur, gerçi ocağı kırarsam yeniden ocak basmak zorunda kalır mıyım acaba? Ya buralardan geçerken bir şekilde toplayabiliyorum zaten. Ya şu ocağı kırmamalıyım bence. Süper. Hemen bir balık daha yakalandı. Gayet iyi. Anlaşıldı. Yani tarla tapandan ziyade balıkçılıktan yolumuzu bulmaya çalışacağız. Öteki türlüsü zor çünkü. Kenarda köşede bir turp var. Hemen o turpu da alalım. Ve e, altın üretmeyeceğim herhangi bir şekilde. Altın üretmeden evvel almam gereken e, şeyler var. Teknolojiler var. Hemen şuradan kömürleri de üretelim. Ee, endüstriyel alandan bir de dikiş merkezi inşa edebiliyoruz. Bu ne işe yarayacak bilmiyorum ama dört tane tuğla üretebileceğime inanıyorum. Ki fazla fazla kömürüm var. dört tane tuğla üretelim ve dikiş merkezini de faaliyete geçirmiş olalım. Şuradaki altınları da bir toparlayalım. Hop, balığı yakaladım. Süper. Pişmiş balık yapamıyorum henüz. Ocağı açmadığım için sanırım. Taşları ve tuğlayı toparlayalım. Odunları da alalım yavaş yavaş. Güzel. dört tane tuğla yapmayı başardım. Şimdi endüstriden bana bir dikiş merkezi üretebilir misin? Şöyle gelelim. Ee, şu ortayı açık bırakacak şekilde bir dikiş merkezi üretelim. Turpları da toplamaya devam ediyorum zaten. Yukarıda altın parçası var. Altın parçasını da toparlayalım. Hoppa, süpersin. Süpersin ama süper değilsin. Yani balık yerine kum gelmesi pek işime yaramadı açıkçası.
Yosunları yiyelim mi? Her ne kadar yosun yemek gücüme gitse de yapacak pek fazla bir şey yok. Aha. Yine yosun. Peki. Elimizde bayağı bir buğday var aslında. Yani bu buğdayları yavaştan ekmek haline dönüştürmeyi öğrenebiliriz. Dediğim gibi şuradan bir geçiş yapalım. Şöyle şu aşağıya dikiş makinesini bir kuralım bakalım. Dikiş makinesi dediğim gibi ne işe yarayacak tam bilmiyorum ama dikiş makinesini bir kuralım. Ee, iplik ve küçük çanta elde edebiliyoruz. Küçük çanta için dört tane ipliğe ihtiyacımız var. İplik için elyafa ihtiyacımız var. Bu on tane pamuğu, on tane elyafı e, şey haline getirsin. Yalnız kum hiç hoş olmuyor hocam. Kum hiç hoş olmuyor, onu söyleyeyim. Şuradan iplik üretmeye başlayalım. İplik toplamaya başlayalım. Ee, ben burada tarlayı da bir süreyim. Kapının girişindeki odunları da temizleyelim bir parça. Şuradan kömürümüzü toparlayalım. Aha da nektar geldi. Güzel. Aa, balık yakalanmış. Balık değil, kum. Ama gerçekten bu e, pek hoş olmuyor. Yani balık yerine kum gelmesi. Şimdi şuradan ilerleyip berileri toplayacağım. Umuyorum bu beriler yardımıyla bir tane daha e, balık tutmak için gerekli yeri kurabileceğim. Balık tutmak için gerekli dalyan sekiz tane yemiş istiyor. Pekala. sekiz tane yemiş üretilmesini bekleyeceğiz. sekizinci yemişimiz şurada. Gidip onu alacağım birazdan. Teşekkür ederim. Balık gayet iyi şu an. İlaç gibi geliyor. İplikleri de toplayalım. Şuradan gidelim. altıncı balık toplama yerimizi de kuracak yemişleri alalım. Ee, buğdayları da alıyorum. Buğdaylardan ne zaman ekmek yapmaya başlayacağım bilmiyorum. Ee, şimdi bir tane çanta yapalım. Çantadan sonra geri kalanlarıyla bir şeyler yapacağım. Pişmiş balık. O dört tane balığım var benim. Balıkları pişir. Muhtemelen pişmiş balıklar bana daha fazla gıda sağlayacaktır. Teşekkür ederim. Şöyle bir bakalım. Pişmiş balığın enerji değeri yirmi sekiz. Neredeyse iki balıkla enerjim fulleniyor. Çok iyi değil mi? Bence gayet iyi. Ee, tabii kum toparladığımızı saymazsak. Ee, bu şey için ne gerekiyordu? Ben bu e, ocağın yerini değiştirmek istiyorum. Dur, yenisini üreteceğim. O parçalarım geri geliyormuş bana zaten. E, güzel. Malzemelerim geri geliyorsa hiç sıkıntı yok.
Şu ocağı farklı bir yere kuralım artık. Balıkları çünkü rahat toparlayamıyorum. Peki e, buradan çiftlikten bir tane daha dalyan üretme şansım var mı? Aha da vallahi var. Güzel. Güzel. Balıklardan güzel şeyler elde edeceğiz ve ilk çantamı yaptım. Bu küçük çantam sayesinde benim envanterime dört göz daha eklenmiş oldu. Gayet de tatlı, hoş oldu bu. Ee, orta boy çanta. Orta boy çanta için deri de gerekiyor. Deri bilmiyorum şu anda. Küçük cüzdan. Ee, henüz cüzdan da üretebilecek e, konumda değilim maalesef. O yüzden şimdilik sağ solu toparlayıp seviye almaya çalışmaya devam edeceğiz. Ee, köprüler inşa edebiliyorum. Bu köprüler yardımıyla bir yerden bir yere geçiş sağlayabilirim. Örneğin şu ortayı kapatabilirim ya. Ya bu sayede daha rahat yürürüz yollarda. Kömürler önem arz ediyor. Kömürleri bulabilmek önemli. O güzel. Beriler var burada. Hemen şu ağaçları da bir keselim. Pişmiş balıklarımızı da bir yiyelim. Zaten bir tane pişmiş balık yetiyor. Ee, balık pişirmeyi öğrendiğimiz çok çok iyi oldu gerçekten. Artık hızımızı kesmeden burada çalışmayı sürdürebileceğiz. Şuradaki demir madenini ve kömürü toparlayayım. Yukarıda turp var, turpu toparlayayım. Ee, sanırım gıda ihtiyacımızı bir parça hallettik gibi duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum tabii ki ama sanki gıda ihtiyacımız bir parça halloldu gibi. Teşekkür ederim. Yosun da olur. Yosun da olur. Eyvallah. Ee, balık pişirelim. Bu üç balığı da pişir bakalım. Şu kenardakileri de bir halledelim. Kenarda köşede toplanabilir materyalleri toplayalım. Ee, dikiş merkezimizin önünü bir açalım. Dikiş merkezini kullanırız çünkü. Pişmiş balıkları alalım. Ardından bir tane pişmiş balık. Yanına da takviye olarak iki yosun yiyelim ve kendimize gelelim. O slime baskın verdi. Önemli değil. Çiçeği de toparlayalım. Ee, seviye aldık. Şimdi seviyeden artık e, aşçılıkla alakalı şeyleri açıp iyice çalışmaya yönelebilirim ya da çiftçiliği açabiliyorum. Kürek, değirmen ve ekmek. Tamam. Önce birazcık daha ham madde üretmeye odaklanalım. Direkt ben zaten tarıma yöneldim. Ee, bir seviye daha aldığımda artık altına yöneleceğim. Altın da bizim için önemli diye düşünüyorum. Hemen şuraları şöyle bir kazalım. Yeni mekanlara ulaşabilmek için altına ihtiyacımız var. Ve endüstriye tam geçiş yapmadan bu diğer noktalara e, şey yapmayacağım. Daha fazla bina inşa etmeyeceğim.
Bakar mısınız, artık eskisine nazaran çok çok daha seri çalışıyoruz. Vallahi güzel oldu. Yakalanan bir balığımız da var. Eyvallah. Şu yukarıdaki kömür toplama yerini de alalım. Vallahi gayet güzel oldu. Bu balık toplama yerlerinin acaba nizami bir şekilde yerleştirilmesi gerekiyor mu? Yoksa birbirlerine yakın oldukları takdirde e, çok verimli çalışamıyorlar mı bilmiyorum. Şimdi slime'ı bir indirelim. Güzel. Slime'dan mütevellit başımıza bir iş gelmesin. Şurada pişmiş balığımızı bir güzel yiyelim. Etrafı toplamaya devam edelim. Bayağı bir altın parçası üretebileceğiz. Ee, etraftaki malzemeleri toparlamamız sayesinde. Daha iyi malzemeler için kemiğe ihtiyacım var. O kemiği açabilmek için de e, yeni yerlere ihtiyacım var. Yeni yerleri açmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi önce altın üretmemiz gerekecek. Bu yüzden seviye almaya bakalım. Merhaba. Kum. Yani kum pek içime sinmese de yapabileceğim fazla bir şey yok herhalde. Şöyle bir şu alanı temizlemeye devam edelim. Yani şu an öncelik vermem gereken bir çalışma yok. Dilediğim gibi çalışabilirim. Çünkü yeterince gıdaya sahibim. Yeterince gıdam olduğundan dolayı e, çalışmalarım herhangi bir şekilde beni e, yormayacaktır çok fazla. O nerede olsa tanırım bu sesi. Güzel. Balık. Kum. Olur. Balık da olur, kum da olur. Fark etmez. Kömürleri kazmaya devam edelim. Bir balık yiyelim. Ardından hemen buradan ekmek. Oo. Ekmek için un lazım. Un için de değirmen kuracağım, öyle değil mi? Şimdilik şu dört balık bir şey yapılsın, pişirilsin. Balıklardan ihtiyacımızı karşılayacağız anladığım kadarıyla. Un üretebilmek için bir yer yapmamız gerekiyor. Ama yapmamız gereken yer neresi? Çiftlikten yapılıyor muhtemelen. Değirmen. otuz tane tuğla istiyor. Şimdi benim otuz tane tuğla üretebilmek için neye ihtiyacım var? En başta otuz tane kömüre ihtiyacım var. O yüzden bana on bir tane kömür ver bakalım. Ee, tabii ki bu kömürleri üretmek benim odunumdan feragat etmeme sebebiyet verecek. Bu yüzden etrafta bulduğum odunları şöyle bir güzel kazıyorum. Bir güzel toplayalım odunlarımızı. Kömürleri alalım. Gündüzleri bu oyunun şeyini daha güzel buluyorum ya. Çok tatlı değil mi? Gerçekten yani gündüzleri oyun oynamak çok daha keyifli oluyor. Şimdi otuz tane tuğla üretilecek. yedinci seviyeye ulaştık bile, süper. Yeni mekan açabilmek için gerekli olan e, upgrade'i de alabilirim ama şimdilik bekleyeceğim bir parça. Bir tane daha odun kalmış. Peki.
Şu altınları bir topla bakayım. Seri seri çalışabilmemiz sayesinde bütün işler halloldu. otuz tane e, tuğla yapıyorsun bana. Sonrasında otuz tuğlanın yanı sıra iplik gerekliydi galiba. O iplikleri de üretmeye başlayacağım. Öncelikle şuradan bir pişmiş balık yiyip ihtiyacımızı giderelim. Ardından e, inşa etme sekmesinden değirmene bir bakalım. kırk tane odun, on beş tane de iplik istiyor. on beş iplik yapabilecek gücüm var mı? E, maksimum beş tane yapabiliyorum. altı tane de bende var. Evet, etraftaki çiçekleri toplamaya devam etmem gerekecek. Ve e, sanırım bu kadar birikmiş yemişimle bir tane daha dalyan üretebilirim. O dalyanla da yukarıdan balık, kum, artık ne varsa toparlarız. Şöyle bir şunları toparlayalım. Aman. Aman. O e, slime bey üzerimize çok yüklenmesin. Ee, odun temel kaynak. Odun birikmesini beklemek istemiyorum. Bu yüzden odunculuğu açacağım. Ağaçların yüzde elli daha fazla odun vermesini açacağım. Sonra diğer şeyleri hallederiz. Madencilik, e, marangoz, bunların hepsini açarız. Dediğim gibi yani yeni bölgeler açmaya ihtiyacımız var. Onun için paraya ihtiyacımız var ama parayla alakalı upgrade'i henüz almadım. Daha fazla odun verecek zımbırıkları alıyorum. Çünkü odun e, temel materyal. Ve kestiğim her odundan narenciye gelecekse on numara. Ama maalesef galiba kestiğim her odundan narenciye gelmiyor. İplikleri toplamaya devam edelim. Oo, çok güzel. Balık ve bir parça kumumuz var elimizde. Olduğu kadar sağlık olsun. Şşş, sakin kal. Bize iplik için çiçek lazım. Yani dört tane daha ipliğe ihtiyacım var. Sevgili değirmenimi üretebilmem için ki değirmenden de un üreteceğim. Ee, benim çiftçiliğe geçiş yapmam gerekiyor halde. Çünkü değirmenden un üreteceksem çiftçiliğe geçmem gerekiyor. Bu arada bayağı harasladım mekanı, baksanıza ya. Hiçbir şey kalmadı yani ortalıkta. Adayı komple sömürmüş vaziyetteyim şu an. Şöyle ee, bir tane balık, bir tane yosun yiyelim. Kendimize gelelim. Envanteri de güzel doldurdum. Aha da turpları da toparladım. Turplar dursun, aşçılıkta kullanırım belki. Merhaba. Hoppa, nektar da geldi buradan, süper. Evet arkadaşlar, şu an tüm adayı an itibariyle kurutmuş vaziyetteyim. Kaynakları birazcık fazla sömürdüm. Gıda ihtiyacını karşılayınca kaynaklar rahatlıkla halloldu.
Ee, bir pamuk mu geldi? Elyaf. Güzel. Ama hala iplik üretecek kadar yeterli elyafa sahip değilim. Şu slime'ı bir keselim. Slime'lar tabii bize şu an zarar veremiyorlar ama sanırım etraftaki materyalleri kesmek etrafta fazla fazla slime oluşmasına sebebiyet veriyor. Ee, şimdi merhaba. Yani balık pişirmek istiyorum ama balık pişirmek için kömüre ihtiyacım olacak. Güzel. Kömürüm varmış yeterince. Turpları da aldım. Yeni balığı da tuttum. Merhaba slime kardeş. Böcekle alakalı bir şeyimiz yok anladığım kadarıyla. Tamam, artık gıdamız var, kaynağımız yok arkadaşlar. Temel problemimiz artık kaynak, gıda değil. Ee, balık tutabilmek adına gerekli beriler geliyor. Güzel. Ama ben bütün haritanın içinden geçtiğim için şu pişmiş balıkları yiyip karnımızı doyuralım. İki tane kömür işleyelim. İki kömürü de alalım. Balıkları pişirelim. Kömürleri tutmaya çalışıyorum elimde. Elimden geldiğince. Ee, haritadaki kaynakları falan ben bir parça fazla sömürdüm gibi. Şuradan balık toplamaya devam et. Güzel. Kaynak gelmeye devam ediyor. Hmm. Ya da neyse, balıkları sonra pişiririz ya. Önce elimizdeki balıklar bir bitsin. Bu arada e, şey odunculuk gitmekten hiç şey değilim yani. İyi ki odunculuk gitmişim. Şu an tek ihtiyacım çiçek. Etraftan birkaç tane çiçek toparlayacağım. Toparladığım çiçekler yardımıyla, elyaf, elyaflar yardımıyla e, şey üreteceğim. Bayağı yemiş geldi ya. Topladığım çiçekler ve elyaflar yardımıyla iplik üreteceğim. Yaptığım iplikle de değirmeni açacağım. Aslında e, altın üretmeye de başlamak istiyorum. Altın külçesi. Altın külçesinden de para elde edebiliyor muyum acaba? Yani altın külçesini böyle bozdurup paraya çevirme durumum var mı? Şimdi durup durmadık yere topladığımız materyalleri altın külçesi haline getirmeyelim. Güzel, iyi nektar geliyor.
Haritanın tamamını sömürdüğüm için ahanda seviye sekiz. Abi şimdi ee, seviye sekiz bir tane beceri puanım var. Ocaklar her seferinde fazladan dört para üretir. Abi ocaklardan para üretme durumum varsa bu para üretme durumunu açıyorum çünkü para üretme durumu sayesinde şey yapacağım. Oo, takas da geliyor diğer levellerde. Şimdi buradan para üretebiliyoruz aynen. Bir altın külçeye fazladan e, dört para üretecek artık yaptığımız upgrade'e göre. Abi bizim kürek açıldı. Bir tane kürek yapalım. Dur bak, iki tane demir külçesi üretsen bana. Sonra onları şey için kullanacağız. Kürek üretmek için kullanacağız. Evet, ne güzel kum yakalamışlar. Şimdi gel buradan kürek üret. O kürek üretilirken ben de şuradaki malzemeleri bir güzel kazmaya devam edeyim. Belki kürek sayesinde dikme işlemi yapabiliriz. Balıkları ye. Abi elimde o kadar fazla gıda oldu ki. Çünkü artık her şeyi tekliyorum. Ve ee, birkaç tane daha dalyan yapabilirim sanırım. on iki yemiş istiyor diğer dalyan için. Ekin, ekmek veya eşya bulmak için toprağa kaz. Dur şimdi toprakları kazacağım. Ama önce şuradan balıkları bir toparlayayım. Ardından şu ağaçları bir indireyim aşağı. Slime'ı da bir indirelim. Şimdi şu e, sol üst köşeyi çiftlik alanı haline getirebiliriz bence. Bak şuradan sanki materyal çıkacak gibi. Ama oradan materyal çıkacak gibiydi. Peki ekin yapmayacağım alanları nasıl kapatacağım geri? Kumla mı dolduracağım? Henüz daha onu çözemedik galiba. Bir tane daha dalyan istiyorum. Vallahi bence biz on numara sistemi kurduk. Evet, kürek damage atmıyor slime'a. Ee, nasıl ekim yapacağım peki?
Ben kürekliyorum ortalığı ama bunları geri nasıl dolduracağım? Ekin yapmadığım zaman kendiliğinden geçiyordur diye umut ediyorum şu an. Başka çarem yok. Çünkü baksana adayı delik deşik ettim. Bayağı delik deşik ettim hem de adayı. Elyaf da gelmiyor ki doğru düzgün şey yapsak. Aa, güzel elyaf geldi aslında. Bu elyaflarla güzel şeyler yapılabilir. Yani değirmeni belki aktif edebiliriz. Şimdi eşyalardan değil inşa etmekten değirmen üretebilmek için e, iplik gerekiyor. Biz bu elyaflardan iki tane daha iplik yapabiliyoruz. İki iplik yapacak elyafa daha ihtiyacımız var. E, buralar sanki bana bir şeyler çıkacak gibi umut verdi. Umut verdi ama verdiği kadar sanırım. Oh, ben bayağı dalmışım oyuna. Ee, şöyle yapalım babuşlar, dilerseniz bölümü burada sonlandıralım. Ve gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Hatta e, şöyle yapalım. Ben birazcık daha gelecek bölüme kadar farm yapayım. Böyle değirmeni kuracak vaziyete gelelim. Çünkü elyaf toplaması bir parça zaman alacak gibi. Değirmeni kuracak vaziyete gelelim. Ondan sonra tekrardan devam edelim videomuza. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.